Ayrılığın bıçağını kalbime sapladın. Öyle sapladın ki yerlere yığıldım ve hiçbir şey yapamadım. İnan bir başkası yapmış olsaydı bu kadar acımazdı kalbim ve bu kadar yanmazdı yüreğim. Ayrılığın bıçağını kalbime sapladın. Seninle yaşadığımız tüm güzel şeyleri bir hiçe saydın ve bir ateşte tutuşturdun. Öylece külleri kaldı. Elimden hiçbir çare gelmedi, hiçbir şey gelmedi ve susmaktan başka hiçbir şey kalmadı bana. Ayrılığın bıçağını kalbime sapladın. Oysa senin için dualarım vardı. Ettiğim her duamda biraz gözyaşı bırakmıştım avuçlarıma. Sen gözyaşlarımı da görmedin, dualarımı da görmedin. Sanki beni hiç sevmemiş gibiydin ve sanki hiç sevgilerimi görmemiş gibiydin. Ayrılığın bıçağını kalbime sapladın. Senden sonra hiçbir yere sığamaz oldum. Ne sokaklara, ne dağa taşa ve ne kendime. Öylece kendi içimde boğuldum. Sessiz bir çığlık gibi. Ayrılığın bıçağını kalbime sapladın.